Iğdır Üniversitesi, erozyonla mücadele ve iklim değişikliğinin etkilerini azaltma amacıyla Ağrı Dağı eteklerinde büyük bir çevre seferberliği başlattı. yedi yüz elli dönümlük alanda yürütülen proje kapsamında toplam elli bin fidan ve tohumun toprakla buluşturulması hedefleniyor. Ağrı Dağı eteklerinde yer alan Şehit Bülent Yurtseven yerleşkesinde hummalı bir çalışma var. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından desteklenen projede, arazinin tamamında hazırlıklar titizlikle sürdürülüyor. yedi yüz elli dönümlük alanın yetmiş kilometrelik kısmında toprak işleme çalışmaları tamamlandı. Bölgenin doğal yapısına uygun olarak oluşturulan teraslar, ileride geniş bir yeşil alanın temelini oluşturacak. Toprak hazırlığının bitme aşamasına geldiği projede, ekim ve dikim faaliyetleri önümüzdeki hafta başlayacak. Çalışmalar tamamlandığında bölgenin uzun vadeli bir yeşil alan dönüşümünün parçası olması hedefleniyor. Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel, doğaya nefes olacak bu proje, ortak gayret ve işbirliğiyle büyümeye devam edecektir dedi. Projeye verdikleri destekten dolayı Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na ve Iğdır Milletvekili Cantürk Alagöz'e teşekkür etti. Yeşil dönüşüm hedefiyle sürdürülen çalışmaların, bölgenin ekolojisine uzun yıllar katkı sağlaması bekleniyor.